Merhaba dostlar. Kıymetli izleyiciler. Bakın ben burada çalışıyorum. Bu neredeyse bir saattir burada uyuyor. Bu da bitmek üzere. Bunun içine yatmak istedi. Ben tabii çalıştığım için yatamadı. Benim kesim yaptığım kartonların üzerinde yatıyor şimdi. Haylaz, haylaz. Çok haylaz, çok. Bu yatak beni bayağı bir uğraştırdı. Çok büyük. <laughs> Mega boy bir yatak oldu. Geçen gün ticareti bırakacağım diye bir video çekmiştim. Yani videoda sadece ticareti bırakacağımı söyledim dostlar. Yani kedileri bırakacağımı değil. Kediler ben nereye, onlar da oraya. Burayı kapatmayı düşünmüyorum. Onlar için zaten. Sadece levha grubundan ve belki kayıtlardan çıkacağım. Bunlar da isteyen olursa sosyal medya üzerinden, müşterilerimden isteyen olursa onlar için özel yapacağım. Çünkü yürümüyor artık. Yani öyle sermayesiz bu işler yürümüyor. Sanal mağazada sattığımız zaman paranın büyük bir kısmını ya kargoya veriyorsunuz ya da sanal mağazaya veriyorsunuz. Komisyonuydu, masrafıydı, o suydu, bu suydu derken Bize pek bir şey kalmıyor. Ama çok büyük bir satıcı olsanız o zaman kalıyor da. Biz öyle büyük satıcı değiliz. Büyük satıcı olmadığımız için de bize koyuyor yani onların aldığı her şey. Vergisiydi, yok çevre temizlik vergisiydi, stopajıydı derken bir de esnaf odası aidatı var. Sanki bize çok bir şey katıyorlarmış ki bir de esnaf odası çıkarttılar başımıza. Masa başına oturup göbek büyütüyorlar orada. Hiçbir işe yaradıkları yok. İşte bir esnaf olmuşlar. İşte esnaf odası olmuşlar. Bedavadan, milletin sırtından orada yiyip içip yatıyorlar. Ticaret odası da bu konuda maalesef hiçbir şey yapmıyor. Devlet de bir şey yapmıyor. Defalarca yazdık, bildirdik esnaf odaları kalksın diye ama yok. Maalesef yok. Bakın görüyor musun? Ben burada çalışıyorum, hiç umurumda değil. Orada uyuyor yani. Adamın keyfi gıcır. Bir kiloya yakın sıcak tutkal yedi. Neredeyse tam bir kilo sıcak tutkal yedi. Bu kadar tahmin etmiyordum ben.
Evet. Son noktadayız. Buradan kesmem lazım. Oh, oh, oh. Gördüğünüz gibi devasa bir yatak oldu. Bakalım inşallah uzun ömürlü kullanır.